Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bir The Lost and Damned'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne dedim lan ben? Bir The Lost and Damned'da ne? Nasıl oldu? Neyse. <laughs> The Lost and Damned'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümün özeti e, spastik gerizekalı politikacı, teşhirci politikacı aptal herifin e, verdiği görevle hapishane kaçkını bozması, yamyamları e, karakoldan kaçırmıştık. Bildiğiniz böyle tarihi eser bir e, otobüsle. Sonrasında işte Billy bizi çağırdı. Biz de geri geldik. Taksici kazıkladı yolda, bir şeyler oldu. Bayağı bir olaylar yaşandı. Olaylar olaylar. Neyse. Şimdi görevi direkt olarak girip hemen şu görevi de halledeyim. Evet.
Billy, I just don't see how we have a choice, man.
I have a choice. I'm free. I'm not a slave. I have a choice. Jim, I love you, man, but since you've hit middle age, you really lost something.
Tipine
Yeah, and since you've fucking been strung out on this shit, you've lost something. Your fucking mind.
Easy, Jim. Look who the fuck you're speaking to, huh? Hey, I'm just trying to explain to our friend here that possession is nine-tenths of the law.
What's up?
We should make the slopes pay us back.
Billy, I got Chad on the phone. Pay us back for what?
Look, we have a business opportunity here, Johnny. I think a guy like you should be pleased.
Yeah, but Jim says there's some problem.
of of gene başımız.
Belong to the Chinese. The deadbeats told them we got it and they want it back.
So? Fuck 'em.
Finally!
Billy, Chad's on the phone about the meeting.
Look, normally I'd be down for that, but these aren't the type of dudes you just say fuck 'em to.
Hayret bir şey ya.
There's some heavily armed, pissed off motherfuckers who killed a couple of angels when they found out this shit was gone. Now, I'm thinking maybe we could strike up a deal with them.
Okay.
Okay. Yeah, why don't you just suck them off while you're at it? <laughs> And tell Chad I'm sober as can be over here!
That's what I told him.
Look, I just think that given this war we're back into with the Angels of Death, and given the fact that one or possibly two government agencies are looking into our shit, that offloading the heroin would be a good idea, all right? And looking for a fight is the wrong thing to do right now, given the fact that we can't even stop fighting amongst ourselves.
Yeah, you're right. We should probably all get in a circle, hold hands, pray, sing Kumbaya.
Yeah, whatever. <laughs> This ain't no joking matter, Billy. We'll either end up dead in the ground or back in the lockup with you.
I ain't going back there. I'd rather be dead. Damn straight.
Well, you don't have to do either, man.
Allah'ım yarabbim, kendini bir halt zannediyor ya.
I just think that getting rid of that stuff now is the right thing to do.
Lan üflesen uçacak. İki günlük ömrü kalmış adamın yaptığı işlere bak ya.
Okay.
Hayret bir şey ya.
Tamam sus tamam. Şimdi sus lan. Şimdi gene bunları motosikletle takip edeceğiz.
Giving it up to the smoke don't feel right.
Ee, öf.
Well, Billy says we're doing it, so get doing it.
I'm not the one with an authority problem, Johnny. Sure.
Yani hani aklıma da bir şey gelmiyor açıkçası. Şu adamları görünce ben yani şu, şu geri zekalıyı direkt olarak şu geri zekalıyı görünce benim aklıma cidden hiçbir şey gelmiyor ya.
You're out of line, John boy. Stick behind me.
Ya daha demin lan oğlum.
I got an appointment, you know what I'm saying? Johnny K, the slowest man.
Ya şu ne kadar salak bir sistem ya. Oraya bir şey oluşuyor, bir arma oluşuyor. Armanın üstüne geliyoruz, konuşmaya başlıyorlar falan filan, bir şeyler oluyor. Hak alıyoruz.
You ever had a girlfriend, Brian?
I gotta waste my time with that clown. I got brothers.
Sorduğu soruya bak.
All the bull I need at the house, man.
Adama şey soruyor. Kız arkadaşın var mı diye soruyor.
You're right, man. Guy like you shouldn't waste the time with all that shit.
Ha, yürü git sen de. Yürü.
Watch yourself, prick.
Ne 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 ne. Gel. Gel. Hadi. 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 Hadi.
You know you are not. You forgotten your place, soldier? Stay behind the ride, Captain.
Ya illa şu konuşmalar, diyaloglar yaşanacak sanırım.
I'm surprised Billy agreed to this.
Neyse.
It's the first smart move he's made since getting out of rehab.
Yeah, maybe he's starting to calm down.
Maybe he stuck too much of that brown into his arm then.
Ya bir susun ya. Espri falan yapmayı da beceremiyorsunuz ya. Gerizekalılar. Seni o arabaya ben çarptıracağım.
Johnny, you're wasting away, man.
Of, uyuz oldum şu motosikleti ya.
I think it's all the worrying you do. Why don't you hit the weights later?
You're not as big as those days when you hit the roids either, William.
<laughs> My arms might not be, but there's other parts that are a lot bigger now that I'm off the drugs. Just ask Ash.
La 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 la.
Okay, Bill, you think you're so tough. How about we light a fucking fire? Come on!
Ha, gene başladık. Yürü lan. Yürü git.
You're getting old, man.
Get out of the way.
Hang it out, man.
Bu sefer geçeceğim arkadaşlar çünkü yol çok basit. Gerçekten çok basit. Ee, bir yandan yola bakıp bir yandan haritaya bakmak biraz zor ama ee, halledeceğiz umarım. Evet, buradan döneceğiz. Şuradan dönüp hızlıca. O salaklar bayağı bir geride kaldı. Sesler geliyor ta nereden de. Genelde el freni biraz daha çabuk oluyor ama yani mantıken arabayı daha çok, yani arabayı ya da motosikleti daha çok kaydırabiliyor.
It was a pleasure beating you, gentlemen.
Daha geleceksiniz de ben göreceğim ya. Artist artist konuşuyorlardı bir de. Hmm.
All right, Jim, Johnny, since you two were both so vocal in your support of this deal, you two are gonna be the ones to hand over the brown to the slopes.
What? What are you and your boy here gonna be doing?
We are gonna watch your backs because unlike this fat man here, I just don't trust those little yellow bastards.
Ya sade konuşuyorsun ya. Sade konuşuyorsun.
Good luck.
Sıkıysa
Hey, they don't need luck. We're looking out for them.
bizi gene tehlikeye atıyor, arkada bekliyor.
This better be cool, man.
O kadar lafla söylüyor. Kendini tövbe ya, bir şey diyeceğim şimdi.
Johnny, this is,
Mm.
uh... Okay.
We gonna be cool and do this thing?
So let me get this straight. You are here to sell us back our heroin. The heroin my cousin sweated over in order to bring to this country, only to have it stolen.
E zaten bizden çaldığınızı bize satıyorsunuz diyor.
Look, man, we can do business or go to war. It's your call.
In this country, they seem to be the same thing, you stupid pieces of shit!
Fuck you!
Allah Allah, Allah Allah.
Where the fuck's Billy?
Geri zekalı bir tane değil ki ya. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Take this shit! Let's get this over with!
Goodbye, cock!
I'm coming for you! Get down!
You ain't getting no...
Zeroed in on them.
Come on, you weak fucks!
No way out. You fucking... Check yourself. We're being shot at!
This what you want?
iki üç tane Çinli be. Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
It ends here!
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Da bu Çinli değil herhalde lan. Bu ilginç bir, acayip bir yaratıktı. Neyse. Şimdi nereden bu tarz mı gideceğiz? O ne be? Sen nereden çıkıyorsun?
Last right, fuckhole!
Yazık, intihar etti.
Get him! Stay close, brother!
Oo.
Fucking dead!
Now I got this.
Bu ne lan? Armut gibi duruyorlar burada. Ya bir öyle ya sende.
I'm coming down on you, asshole! You're fucking dead! Come on! You think I give a fucking shit? Come the fuck on!
Bayağı varmış burada ya. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Come on, assholes!
Evet. Ee, şuna geçsene.
Fuck you!
Sen orada bir öl. Sen de gel.
Get out of here!
Neyse ya, toplamayı boş ver. Şuradan kaçalım. Gene karşımıza şey gibi çıktı. Oh oh, polis de takılacak şimdi peşimize. Gang war. Tabii her şeye gang war. Her şeye gang war. İki tane silah sesi duy, gang war.
You're going to the ground!
E ya iyi de
Lost damn fucking sea! You fucking ready for this? Screw you!
ne yaptı lan? Düşmedi de. Şimdi düştü. Evet, aşağıdalar mı? Ne yapıyorsun lan? Sen mi bağırıyorsun öyle? Allah'ın salağı. Nerede o? Nerede o? Ya neredeyse aşağı düşeceğiz ya. Lan salak, elindekinin ne olduğunu biliyor musun?
Come on, man, let's go!
Nereden gidiyoruz? Ha, oradan gideceğiz. Hmm. E.
Evet, tuşları gene maşallah karıştırdım. E kabak gibi bekle orada.
Where are you? Eat me!
Dört. Önce ben geçeceğim. Salak, iki saatte yürüyorsun. Evet, polis de geldi. Çok güzel. Bir de polisten kaçacağız.
You set me up, Johnny! You set me up!
Nasıl ya?
Fuck you, Johnny! You're dead!
Shut your goddamn mouth. Shut your mouth.
You're dead!
Shut up!
Allah Allah.
This is some bad shit.
Johnny Klebitz.
Brian, man, shit's fucked. Billy's been taken down. Where are you?
Bill, <laughs> yeah, he's fucked out, thanks to you, out around the corner.
We're coming. Wait there. Man, let's just get back to the bikes.
Evet, öyle yapalım. Lan var ya, çok sevindim ha. Billy yakalandı ha. O kadar çok sevindim ki.
What was all that about?
I don't know, man. Billy sounded pissed.
He's gonna have plenty of time to think about his anger on the inside.
Kesinlikle yani.
Why'd he bring me into it?
We got more important things to think about.
İçeride bayağı bir düşünme zamanı olacak diyor.
Without Billy, we got no leader.
Hani
You're gonna have to take charge of the chapter, man.
It's like being made captain of a sinking ship. What am I gonna do?
You're gonna stick by your brothers. We gotta pull together now.
hmm.
You're right about that.
Billy içerideyken Johnny çetenin lideri olacak.
Let's see what Brian's got to say for himself.
Yani ondan bahsediyor falan.
Where are your manners? Klebitz, man, what the fuck? What happened back there? Move it, Johnny, you stupid asshole.
Evet. Achievement da aldık. Gidelim. Artık lider benim lan. Benim borum öter. Kesin sesinizi. Onlar beni görüyorlar. Şu anda. Evet.
Why couldn't you say Billy?
What do you mean? Johnny and I were getting jumped. Why weren't you helping Billy?
The lost motorcycle.
İyi oldu bu ya. Artık biz başkanız. Önden biz gidiyoruz. Bizim borumuz ötüyor. Çok iyi oldu yani.
Johnny, man, we gotta have a meet for all the brothers when we get back. Tell them what happened.
Yeah, I'm real keen to tell the brothers what went down.
All right, Brian. I'd like to know what the fuck went down as well.
Gerçekten iyi oldu. Ya sus sen de ya. Ben de diyorum ne bağırıyor orada.
Brian, man, what the fuck were you and Billy doing while those triads jumped on me and Jim?
Gel gel söyle gel, mikrofonla konuş gel.
What are you waiting for, the second coming?
Important question, Brian. What happened there? Billy said these triads were ready to deal.
Kesinlikle. Şimdi ne olacak? Hani Billy de içeri düştü.
You must have fucked shit up, Johnny. Billy never wanted to make nice in the first place.
Fine. Okay. I'm just hoping my brothers didn't send me into an ambush.
Nereye giriyoruz lan biz? Tünele girdik.
Lost that seat! Lost that seat!
Gelin lan gelin. Peşimden gelseniz oğlum. Ne yapıyorsunuz siz orada ya?
You're gonna have to take over the chapter presidency, Johnny. Only thing for it. Not if I got anything to say on it. Not if Billy hears about this. Oh, yeah, come on, brothers.
Bu misyon biraz da basit oldu aslında ya. Ne bileyim. Manyak. Yavaş.
Here it goes.
Evet. Sonunda gelebildik.
Jesus, that was heavy, man.
Ulan sanki koşarak kaçtılar lan.
Fuck it.
Şu artistliğe bak.
What was Billy's fucking problem?
Ha, nothing wrong with him, buddy.
O kimdi lan?
You two want us to end up all dead?
Yeah, Billy was right about you. I knew you were a rat. Now he's gone, man.
He ain't gone, Brian. He's gone to prison. He's not dead.
You ratted him out. You ratted him out.
No, I didn't. He nearly got me fucking killed.
You set us up. You always wanted to be the one, the man. You're a gimp, Johnny. A gimp and a fucking Judas.
What the fuck are you talking about, you ass-kissing little weasel?
Hey, Brian, Johnny's not like that, man.
Jim, you're wrong, man. I know you're a good guy, but this Jew prick, he fucked us over, man.
La sen ne yapıyorsun? Sen araya girdin.
He set us up and he called the cops. And you know why?
Dişleri sıktı mıktı bir şeyler yaptı orada.
Because they're putting heat on him. They saw him, and they've been calling him.
I know because they did the same to me, and they told me you ratted us out.
Tamam sus Allah aşkına sus, dır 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 dır.
You keep talking like that, you are dead, my little friend.
Fuck you, man.
Tipine
What?
You sent Billy to jail, huh?
o, o ne?
Show us your phone. Prove you ain't been speaking to the law.
O ne yapıyor lan?
I don't prove shit to you, and I didn't talk to no one. Fuck it. Come on!
You stay away from us, you hear?
Jim, I guess I gotta take over as chapter president now. When people hear about Billy going down, there's gonna be more pressure on us than ever. We gotta get through it. Brothers for life, man. Lost forever. I'll see you soon.
Evet, bundan böyle Johnny Başkan. Johnny Başkan. Hmm. Şu silahı bir kaldıralım. Ya Quick Online Game önerme bana ya. Video çekiyorum. Saçmalıyorsun sen de. Şimdi şuradan Jimmy'nin yanına gidelim. Lan oğlum siz manyak mısınız?
Oh, I'm fucked.
İn aşağı.
Please don't tell me.
En tiplere bak. Vanilya Ice mısın nesin ne haltsın oğlum sen?
Buddy, she's mine.
Arabanı bir şu dinledikleri müziğe bakar mısınız yalnız?
The cage! Ah! Oh, shit! What the fuck is this shit?
Oğlum. Hayret bir şey ya. Neyse. Allah. Şu oyun oyun deli ediyor beni ya. Şu motor da iyiymiş aslında. Şunu alayım. Peugeot gibi. Güzel bir şey. <clears throat> Sus tamam yeter. Şimdi motor kulübü müydü? Neydi buranın ismi? Çete diyelim biz bunlara. Çetenin lideri artık benim. Çetenin başkanı daha doğrusu. Gerizekalının başkanı der gibi oldu lan, o ne öyle. Neyse. Şimdi bundan böyle ne olacak ben de bilmiyorum hani. Sadece yapacağım misyonlarda en önde gideceğim falan filan. Olay bu.
Brian da zaten bizi sattın diye terk etti bunu. Yanlış anlamadıysam. Onu da salla. Çok da önemli değil arkadaşlar. Gerçekten çok önemli değil. Ee, yalnız bu Jimmy neredeymiş ya? Allah Allah, o orada değildi. Niye o tarafa?
Hey, it's Terry. I'm heading over to the clubhouse if you want to come.
Yok anacım ya.
Man, I can't face that whole scene right now. Maybe another time.
No problem. Give me a call when you got time to hang out.
Terry bize dislike verdi ya. Oldu mu şimdi? Oğlum yalnız olay da şu yani. Hangout diyor yani, takılmak istiyor. Gitsin hatunlarla takılsın lan. Sapla mı takılacak lan? Ne salaksınız lan siz? Allah'ım yarabbim. O ne lan? Sen kimsin lan? Geri korktu da geri arabaya bindi. Baktı tehlikeli. Tip tehlikeli. Korktu, tekrar arabaya bindi. Evet. Burada ne zaman geçsem bir helikopter geçiyor ya. Evet, buradan da şu taraftan. Kime korna çalıyorsun? Bana mı çalıyorsun? Bana mı? Ha? <clears throat> Evet. Bir yandan da bakalım. En azından bir süre için ne Billy'yi ne de şu teşhirci politikacıyı görmeyeceğiz arkadaşlar.
I'm just an American. I like an American bike.
Yeah, I understand. You older, Grandpa, so you like a more sedate ride, some older, mature shit. <laughs> Give me that.
I give you mature shit, Malk.
Kim lan bunlar?
<laughs> Hey,
Yo, who that?
Mount, Sean, Johnny, brother of mine.
Evet, bizi satan adam, ha bu değildi tabii canım.
All right.
Hey.
What's up?
Malk's got us a connection, Johnny.
I'm good, man. I don't need one of them hair dryers.
Oh, yeah?
Oh.
You sure now?
No, no.
<laughs>
Some serious hardware. Malk's got us a connection that ain't got nothing to do with bikes.
Oh, yeah?
Yeah, explosives.
That's right.
Okay.
With this, we could take the Angels of Death out of business for a long, long time.
Oh, you think? With that, it looks like we could take the whole fucking town out of business.
<laughs> So what do you say?
Motherfucking right.
Are you down?
Oh, man, you gotta ask a question like that? Looks like you're going senile or something, man.
That's what I thought you'd say.
<laughs> Yo, you fools have fun. But remember this. You get in any trouble, you ain't meet me.
Malk, I don't know where you got that shit, man, but one thing's for sure. We will have fun.
All right, play nice. Peace, son.
Later, Malk.
Peace. Later.
Evet. Bombalarla bize verdiği boru bombalarıyla, pipe bombs, boru bombası mı diyelim biz onlara? Her neyse işte onlarla ee, gösterdiği yerleri patlatacağız sanırım. Yani büyük bir ihtimal şeylerden bahsediyor. Motosikletlerden bahsediyor da belli de olmaz. Eee bombalarla bir yerleri patlatacağız. O kesin de bir şey daha kesin. Ee, o da bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben şu hatunu ayarlayayım o arada. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.